Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, akıl almaz ifadeler geldi. Türkler yükselişe geçti ifadelerini kullandılar. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye her alanda çığır açmaya devam ediyor. Türkiye'nin yaptığı hamleler Batı tarafından da takdir ediliyor. Türkiye özellikle milli savunma sanayisinde açtığı çığırlarla tüm dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, Amerikan gazetelerinden birisi artık Türkiye savunma sanayinde büyük bir çığır açtı ifadeleriyle adeta dünyanın gündemine bomba gibi oturdu. Kıymetli takipçilerimiz, hal böyleyken Türkiye her zaman Mehmetçiği güçlendirmek için elindeki ürünleri güçlendirme yolunda büyük adımlar atmaya devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda Azerbaycan'da Karabağ Savaşı meydana gelmiş ve Türkiye Azerbaycan tarafında yer almış, savaşın seyrini değiştirmeyi başarmıştı. Azerbaycan'ın yanında Ermenistan ve Rusya'ya karşı çok büyük bir mücadele veren Türkiye, adeta Ermenistan ve Rusya'yı Karabağ'da yok etmeyi başarmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya ile da arasındaki ilişkileri sürdüren Türkiye, Ukrayna ile Rusya arasında arabuluculuk rolüne devam ederken aynı zamanda Bayraktar TB2'leri Ukrayna'ya göndererek Ukrayna ordusunun çok büyük bir üstünlük kazanmasını sağlamıştı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir saat sonra son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.